Merhaba arkadaşlar. Bu bitki bahçe kenarlarına ektiğimiz bezelye. Bezelyenin tane olarak da faydalandığımız gibi yapraklarından da faydalanıyor. Yapraklarını böyle bu şekilde taze olarak toplanıyor. Ve birçok yemeği, salatası yapılıyor. Şimdi ben salatasını yapacağım. Bu taze otlarını Trabzon'da külür otu deniliyor ve çok güzel bir tadı var. Yemeği yapılıyor. Kavurması soğanla, mısır unuyla kavurması yapılıyor ve ayrıca çiğden tüketilebiliyor. Bezelyenin çok faydası var. Gerçekten tanelerinin de çok faydası var. Tanelerinin de yanı sıra bu yaprağının da birçok faydası var. Cilt dostudur. Sindirim sisteminizi düzenler. Göz sağlığınızı korur. Saçlarınıza faydalıdır. Alzheimer'ı önler. Yaşlanma karşıtıdır. Kilo aldırmaz. Kilo vermede çok güzel yardımcıdır. Yüksek tansiyonu önleyebilir. Birçok kanser türüne koruyucu etkisi vardır. Bakın koparırken de çıt diye bir ses geliyor ve koparken de çok taze. Aslında her yeri taze ama salata için çiğ olarak kullanacağım için uçlarını almayı tercih ediyorum. Normalde bezelyenin bu yapraklarını pazı yaprağıyla da soğanla kavurunca çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Bu salatayı da mutlaka yapın. Tadı çok güzel oluyor. Vazgeçilmez bir salata olacak sizin için. Yıkadım ve doğruyorum. Bu şekilde doğradım. Ve marul doğrayacağım üzerine. Marullarımızı da doğradıktan sonra bir tane domates doğrayacağım.
Küp küp domateslerimizi küp küp doğrayalım. Ben şimdi sadece 3 malzemeden yapıyorum ama siz yeşil soğan doğrayın, maydanoz doğrayın. Çok lezzetli, çok güzel oluyor gerçekten. Karıştırma kabına aldım salata kaseme. Şimdi sıvı yağ döküyorum biraz. 2 ya da 3 yemek kaşığı sıvı yağ. 2 yemek kaşığı kadar da nar ekşisi döktüm. Yarım limon sıkıyorum. Ve biraz tuz ekliyorum. Şimdi bunları karıştırıyorum. Arkadaşlar gerçekten bu salatayı mutlaka deneyin. Çok lezzetli. Bezelye yaprağının tadı da çok güzel. Bu şekilde bir salata bütün yemeklerinizin yanında yapmak isteyeceksiniz ve çok faydalı. Mutlaka yapın.